Arkadaşlar, bugün hepinizle beraber 18 Şubat 2022 Cuma günü reyting sonuçlarını açıklıyorum. Lütfen like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Videomuza başlayalım. Bu dizimiz totalinde 5.57 almış 5. sırada, ABS 4.82 3. sırada, ABC 1'de 5.74 3. sırada. Bir önceki şeylerimize göre de totalinde 6.64 almış. Bir düşüş yaşamış. ABC'de 5.85 almış. Orada da bir düşüş yaşamış. 4.82 gelmiş. ABC 1 6.94'müş. Orada da bir düşüş yaşamış. Yani bütün gruplarda bir düşüş yaşamış. Evet arkadaşlar, bu dizimiz totalinde 6.82 almış. Birinci sırada ABC 3.34 7. sırada, ABC 1 4.95. sırada. Bir önceki şeylerine göre totalinde 7.75 almış. 6.82 düşüş yaşamış. AB'si de arkadaşlar 3.67'ymiş. 3.67'ymiş. Orada da 3.34'e düşmüş. Bir düşüş yaşamış. Arkadaşlar ABC 1'i de 5.66'ymış. 4.90'a düşmüş. Arkadaşlar düşüş yaşamış. 3 tane grupta da düşüş yaşamış. Şimdi öbür dizimize de gelelim. Evet arkadaşlar, bu dizimizde totalini 5.87 almış. 3. sırada AB'si 4.93 2. sırada, ABC 1 6.11 2. sırada. Bir önceki şeylerimize göre totali 5.75'miş. Orada bir çoğalma yaşamış. Arkadaşlar AB'si de 5.48'miş. Orada AB'si 4.93'e düşmüş, bir düşüş yaşamış. ABC 1 6.53'müş. 6.11'e düşmüş. Yani totali çoğalmış. AB ile ABC 1'e de azalmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bize totalinde 4.45 almış 8. sırada, AB'si 3.78 5. sırada, ABC 1 3.78 11. sırada. Bir önceki reytinglerimize göre totalinde 4.66 almış. Bir düşüş yaşamış. AB'si arkadaşlar 3.95'miş. Orada bir azalma yaşamış. ABC 1'i de arkadaşlar 4.8'miş. Orada da bir düşüş yaşamış. 3.78'e bir düşüş yaşamış arkadaşlar. Hemen öbür dizimize dönelim.
Arkadaşlar şu an dizilerin final olacağı çok gözükmedi ama bir tane dizimiz final yaptı. Onu da açıklayacağım. Siz belki biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, bu dizimizde totalinde 3.85 almış. 11. sırada ABC 3.33, 8. sırada ABC 1 4.27, 8. sırada bir önceki reytinglerine göre arkadaşlar, bir önceki reytinglerine göre totalinde 3.51 almış. Burada bir çoğalma yaşamış, çıkmış yani. ABC 3.19'muş. 3.34'e çoğalmış arkadaşlar. ABC 1 3.76'ymış. Orada da bir çoğalma yaşamış. Sanırım bütün gruplarda bir çoğalma yaşamış arkadaşlar. Hemen sonraki dizimize geçelim. Evet arkadaşlar, final yapan dizimiz bu ama yani final yapması çok mantıklı olmamış reytinglerine göre, çünkü anlatayım size. Arkadaşlar totalinde bu dizimiz totalinde 3.10 almış. 16. sırada ABC 3.78, 4. sırada ABC 1 3.90, 10. sırada bir önceki reytinglerimize göre de totalinde 2.95 almış. Bir çoğalma yaşamış. AB'si de arkadaşlar 3.45'miş. 3.45'miş AB'si. Orada da bir 3.78'e çoğalma yaşamış. ABC1'i de arkadaşlar 3.48'miş. Orada da bir çoğalma yaşamış. Gerçekten reytingleri finali çok hak etmemiş. Çünkü bütün reytingler yani AB ile ABC1 gerçekten yani 4'e çok yakın. Gerçekten final olması bu sefer bu reytinglere göre hiç mantıklı olmamış. Belki bir çoğalmaya da azalma gelince final olabilirdi. 62. bölüme kadar bekleyebilirlerdi. Sadece bu dizimiz final olmuş. Yani Kırmızı Oda.
Buraya. Arkadaşlar başka bir yere geldim. Bu ne ya? Arkadaşlar ben şu diziyi bir bulup geleyim. Evet arkadaşlar, bu dizimizi de buldum. Çok şükür. Arkadaşlar bu dizimizde totalinde 2.55 almış. 19. sırada ABC 2.75, 12. sırada ABC 1 3.22, 16. sırada. Bir önceki reytinglerine göre de arkadaşlar totalinde 3.19 almış. Bu sefer 2.55 almış. Bir düşüş yaşamış. ABC'de arkadaşlar ABC'de 4.81'miş. Orada da bir düşüş yaşamış. Hem de iki reytinglerde bir düşüş yaşamış. ABC 1'de arkadaşlar 4.3 almış. Ay 4.3 almış, evet. 4.3 almış arkadaşlar. 4.3 almış. Bu sefer 3.22 sanırım bütün gruplarda düşmüş. Evet, düşmüş arkadaşlar. Bu arada heyecandan yapıyorum. Heyecan oluyor. Yani bütün gruplarda düşüş yapan diziler gerçekten var. Son dizimize geçelim. Zaten hep videomuzun sonunda hangi diziler geleceğini biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, bu dizimizde totalini toplam 3 almış. 17. sırada ABC 2 3, 19. sırada ABC 1 2 26, 20. sırada. Önceki reytinglere de göre de totalinde 2 69 almış, bir çoğalma yaşamış. ABC 1.25'miş. 1.25'miş. Orada da bir çoğalma yaşamış. ABC 1 1.66'ymış. 2.26'ya çoğalma yaşamış arkadaşlar. Bu dizimizde bütün reytinglerde, yani bütün total AB ile ABC 1'de bir çoğalma yaşamış. Arkadaşlar lütfen like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok emek harcıyoruz. Sizi gerçekten çok seviyoruz. Bay bay.